Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu aralar yarın saat yirmide Skibidi Tuvalet'le ilgili bir şeyler soracağım. Saat yirmide ve saat yirmi ikide bitireceğim videoyu. Yani çok uzun sürecek. Saat yirmi ikide bitecek video. Ve çok da Skibidi Tuvalet videosu çekeceğim artık. Ve ben de videolarıma bakmıyordum. Ve herkes benim videolarımı beğeniyor. Ama hala ben geçemedim. Ama çekeceğim o videoyu. Yani çok da kısa süremez bence. Ve ben böyle çok oyun oynuyordum. Ama şimdi Skibidi Tuvalet'e geldim. Ve Skibidi Tuvalet videosu çekeceğim. Artık böyle de videolar çok güzel oluyor. Ve daha fazla videom olabilir.
Цветок, веночек, в утренней росе цветок.
İşte e, size söyleyeyim. Daha çok videom var yani.
Yeah, he keep playing with me. Hell no, hell no. I ain't no scary.
Yani burada biter mi acaba? İnternet çok mu? kırk beş tane videom var. Her şeyle ilgili hiçbir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, Skibidi Tuvalet saat yirmide video çekeceğim. Saat yirmi ikide video kapatacağım. Yani galiba çok uzun sürer galiba.
Zaten yetmiş dokuzu da geldi. Part bir ama şu andayız. O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay ve sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve kapatıyorum hadi.